Şu anda Genel Sekreterimiz Coşkun Bey, Genel Sekreter Yardımcımız Bülent Bey ile birlikte Pazar günü asfalt döküm çalışmalarını yerinde incelemek üzere bir araya geldik. Bugün bir yedi yüz elli metrelik bir kısmını bitirmiş bulunmakta olacağız asfaltın. Son bir iki yüz elli metremiz kalıyor. Onun da altyapısını bitirdikten sonra bu bölgenin tamamıyla problemlerini ortadan kaldırmış olacağız. Sayın Bakanımız bu konuda gerekli bir iki projeler, sözleşmeler de imzalandı. Ee, Sayın Bakanımız kendisi onu Ünye halkına müjde olarak verecektir.